Bu hikaye, Türklerin atasıyla başlar. Oğuz Kağan. Bir gece gökten bir ışık indi. Annesi o ışığın içinden gelen bir ışıktan doğduğunu söyledi. Oğuz daha bebekken aslanı, canavarı öldürdü. Genç yaşta tüm boyları birleştirdi. Gökbörü onun rehberiydi. Yer, gök ve ay ile konuştu. Tanrı ona hükmet dedi. Oğuz Kağan, Türk milletine kut veren ilk büyük Hakan oldu. Onun soyundan gelenler, Hunları, Göktürkleri, Selçukluları kurdu. Bu bir efsane değil, bir başlangıç. Yapay zamanda destanlar yeniden can buluyor. Bu tür videoların devamı için sen de destek olmak istersen abone olup beğenmeyi unutma.